Merhabalar. Çocukluğumun en güzel anılarından biri yazlık açık hava sinemasına gidip ailece bir locaya yerleşmek, o dönemin Yeşilçam ya da Hollywood yapımlarını seyretmekti. Annem eee, ve babam arkaya otururlar. Biz eee, çocuklar öne sıralanırdık. Filmin başlamasını heyecanla beklerdik. Birinci yarı bittikten sonra devre arasında annemin e, termosta getirdiği sıcak çaydan yudumlarken bisküvit, hazırladığı bisküvit arası lokumlardan atıştırırdık. O dönemler e, bisküvitler otuz çarpı otuz çarpı otuz teneke kutularda satılırdı ve isteyene de e, bu kutulardan kese kağıdına konularak verilirdi. İkinci yarı başladığında beyaz perdenin büyüsüne kaptırırdık yeniden kendimizi. Kimler yoktu ki o dönem e, sinema perdelerinde? Hülya Koçyiğitler, Erol Taşlar, Fikret Hakanlar, e, Neriman Köksallar, Ekrem Boralar. Hülya Koçyiğit'in ilk filmi e, Metin Erksan'ın Necati Cumali'nin e, Susuz Yazı'ndan uyarlanmış bir filmdi. Hakikaten çok güzel bir filmdi. Şimdi düşünüyorum da ah Hülya ah diyorum. Keşke o günlerdeki gibi saf ve pazarlıksız kalabilseydim. Hollywood'da ise tarihi filmler modaydı o günlerde. Hiç unutamadığım üç tane film vardır. Bunlardan sonuncusundan başlarsak ilki bin dokuz yüz altmış üç yapımı, başrollerini Elizabeth Taylor ve Richard Burton'ın paylaştığı dört Oscar'lı Kleopatra filmi. İkincisi bin dokuz yüz elli dokuz yapımı, on bir dalda Oscar ödülü kazanmış, daha sonraları Amerika'da silah lobisinin yüzü haline gelen, ekran yüzü haline gelen Charlton Heston'un başrolünü oynadığı meşhur Ben Hur filmi. Fakat bunlardan beni en çok etkileyeni e, üçüncüsüydü. Üçüncüsü e, Spartaküs'tü. Spartaküs'ün yapımcısı ise neredeyse her biri birer başyapıt olan iki bin bir Uzay Destanı, Shining, Jack Nicholson'ın başrolünü oynadığı Full Metal Jacket, Otomatik Portakal, Lolita, Gözleri Tamamen Kapalı filmlerinin e, yapımcısıydı aynı zamanda. yedi Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda kaybettiğimiz Stanley Kubrick'ti bu yapımcı.
Başrollerini Kirk Douglas, Jean Simmons, Laurence Olivier ve Tony Curtis paylaşıyordu bu dört Oscar'lı filmin, Spartaküs'ün. Bu e, filmlerden e, dediğim gibi beni en çok etkileyeni sonuncusuydu. Yani Spartaküs'tü. Gerçi film özellikleri itibarıyla e, tüm izleyenleri çok etkilemişti. Neden? Çünkü e, insanlığı diğerlerinden daha çok e, ilgilendiriyordu konusu. Köle ve kölelik, e, köle isyanı. Bu konu zamanlar ve mekanlar ötesi bir konu. Şekli e, değişikliğe uğrasa da her zaman diliminde ve her coğrafyada e, karşımıza değişik biçimlerde çıkan bir sorun. Kölelik kavramı ilk çağlarda hizmete ve cinsel dürtülere yönelikken daha sonraları özellikle Orta Çağ ve yakın çağda bunların yanına üretim ve inşaat işlerinde kullanma işlevi başlayınca daha kitlesel ve ırksal bir nitelik kazanmış. Bu işlev yakın çağ başlangıcından bin dokuz yüzlerin başına kadar devam etmiş ve günümüze gelinceye değin yok olmasa da beden köleliği yavaş yavaş sönmüş, günümüzde yerini gönüllü düşünsel köleliğe bırakmış. Günümüzde insanlar sürekli gözlendiği ve izlendiği endişesiyle yavaş yavaş gönüllü olarak sisteme teslim olup bir nevi köle haline geliyorlar. Hepimiz her gün duyuyoruz. Kim izleniyor, kim gözleniyor, kim dinlendiğinden şüpheleniyor. İşte bunlar hep insanların bir anlamda bir üst güç tarafından baskı altında tutulabilmesi için yaratılan endişe ortamı. Bu kavram adını bin yedi yüz seksen beş yılında İngiliz toplum kuramcısı Jeremy Bentham'ın tasarladığı hapishane modelinden almaktadır. Bu modelin ismi Panoptikon'dur ve konuyu daha sonraki videolarımda daha ayrıntılı incelemeyi düşünüyorum ve sizle paylaşmayı düşünüyorum. Spartaküs filmi nereden aklına geldi diyeceksiniz. Yakın zaman önce okuduğum bir makale beni pek bilmediğim bir konu üzerinde araştırma yapmaya itti. Konu belki de pek çoğumuzun duymadığı İslam coğrafyasında dokuzuncu yüzyıldaki büyük köle ayaklanması.
Makaleyi okuduktan sonra hayretler içinde böyle büyük bir isyanı neden bilmediğimizi, duymadığımızı düşünerek bu konuyu araştırıp anlatmaya karar verdim. Ancak karşılaştırma açısından önce Spartaküs isyanı ve bunun neden ve sonuçları üzerinde durmanın önemli olduğunu düşündüm. Çünkü ancak onun ışığında Zenc isyanının kapsamının daha iyi anlaşılacağı düşüncesindeyim. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Spartaküs filminde kalmıştık. Çok beğenilen ve unutulmayan bu filmin değişik versiyonları bildiğiniz gibi Hollywood tarafından sulandırıldı, dejenere edildi, defalarca önümüze getirildi. Her ciddi konuda olduğu gibi içeriğinden kopartılıp görsel bir şaklabanlığa dönüştürüldü Spartaküs. Sirk gösterisi gibi e, abuk subuk e, cinsel fantazilerin işlendiği e, bu yeni Spartaküslerin hatıralarımızdaki Spartaküs'le uzaktan yakından alakası yok. Milattan önce yetmiş üçte Capua'daki Gladyatör Okulu'ndan iki yüz diğer köle e, ile birlikte isyan edip kaçmayı başaran yetmiş kişinin lideri konumundaki Spartaküs, ki Spartaküs bir Traktı, yani biliyorsunuz Trak e, savaşçı, e, Trakya bölgesinin halkından e, olan insanlara Trak deniyor. Trak bir savaşçıydı. İsyancılar e, bu e, kısa sürede peşlerine düşen e, birlikleri alt ederek cesaret kazanmışlar ve bu başarılar sonucunda pek çok e, köleyi peşlerine takmışlardı. E, Onların takipçileri olan içlerinde kadın ve çocukların da bulunduğu grup sayı olarak yüz yirmi bine kadar ulaşmıştı. Ve onlar artık kaçmıyordu. Savaşmak istiyorlardı. Savaşçıları ile Güney İtalya'da Lusania bölgesine yürüyerek ünlü ordu komutanı Praetor Publius Varinius'u yenerek Toria ve Metapontia kentlerini yağmalayan Spartaküs artık Güney İtalya'nın tek hakimiydi. Roma tehlikenin farkına vararak milattan önce yetmiş ikide iki konsülün yönetimindeki güçleri Spartaküs'ün üzerine yolladı. Ancak Spartaküs onları yendikten sonra Alplere doğru yola çıktı.
Sürekli isyanlar karşısında savaş kaybeden Roma ordusunda çözülmeler ve kaçmalar başlamıştı. Ancak bu dönemde ordunun başına getirilen Marcus Crassus, asi ve korkak askerleri disipline etmek için uyguladığı sert yöntemler ve özellikle desimasyon ile ordunun toparlanmasında büyük rol oynadı. Bu arada desimasyon nedir? Desimasyon, korkak ve asi askerlerden oluşturulan on kişilik gruplardan kura ile seçilen bir kişinin diğerleri tarafından taş ve sopalarla öldürülmesidir. Crassus'un aldığı önlemler sayesinde Roma ordusu neredeyse yeniden ayakları üzerine kalktı. Bu arada milattan önce yetmiş bire gelinirken Alplerin sert iklimi, ikmal yetersizliği, sürekli savaşlar nedeniyle sayıları azalan isyancılar için şartlar artık tersine dönmeye başlamıştı. Kaçınılmaz son hızla yaklaşıyordu. Yeniden ayağa kalkan disiplinli lejyonlar, yorgun ve sayıları azalmış Spartaküs'ün ordusunu yenilgiye uğrattılar. Roma bu tür isyanlara en katı biçimde gözdağı vermek istiyor ve bu gözdağının hiç unutulmamasını istiyordu. Savaşta öldürülenlerden geri kalan isyancılar esir alındılar. Roma'dan Capua'ya uzanan yüz seksen beş kilometrelik yol boyunca her yirmi beş otuz metreye bir olmak üzere çarmıha gerildiler. Çarmıha gerilenlerin sayısının altı bin olduğu yazılır kaynaklarda. Ancak ne savaşta öldürülenler arasında ne de çarmıha gerilenler arasında Spartaküs bulunamamıştı. Bu köle isyanı tarihteki ne ilk ne de son isyandı. Ancak belki de en çok ses getireniydi. Daha sonraları çok daha büyük bir kıyıma e, neden olan İslam coğrafyasındaki Zenc, Zenci köle ayaklanmasını pek çok kişinin e, duymamış olabileceğinden bahsetmiştik. Bunun nedeni Doğu toplumlarının e, kendileri ile yüzleşme konusundaki e, isteksizlikleri olabilir.
Bu bölümde tarihte en çok bilinen, üzerine yazılmış, çizilmiş, filmleri çekilmiş Spartaküs isyanı ışığında kölelik kavramına bir giriş yaptık. Önümüzdeki videoda bu kavramın ortaya çıkışı, bu konudaki değişik teoriler ve Abbasi yönetimi altındaki İslam coğrafyasındaki kan, dehşet ve terörle yoğrulmuş, belki de gelmiş geçmiş en büyük köle ayaklanmasından bahsedeceğiz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.